London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Birinci yemlememiz. Merhaba arkadaşlar, bir tarifime daha hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere zaman ayarlı yemleme makinesini anlatacağım. İyi seyirler. Bu makinemizde 3 farklı zamanı ayarlayabiliyoruz. Bu zaman aralığında buradaki sistemden servomuz kapağı açıyor ve yemi istediğimiz oranda döküyor. Bunun için yem dökme saniyesini ve servonun ağzını ne kadar açıyla açacağını ayarlayabiliyoruz. 4 adet butonumuz bulunmakta. İleri butonu, geri butonu, arttırma ve azaltma butonları. İleri butona bastığımda ilk başta tarih ayarına geçer. Gördüğünüz gibi. Pardon, ilk başta yıl ayarı, sonra tarih ayarı, bir daha basıyorum. Gün ayarına geçti. Bu RTC'mizin pili bittiğinde veya saatimizde herhangi bir aksaklık olduğunda zamanı ayarlamamıza yarıyor. Bakın buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Tekrar saate geçtim. Dakika ayarına geçti. Tekrar bastığımda birinci yemleme zamanı ayarına geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatin üzerinde ok var. 19'da ilk ürünümüz dökülecekti. Saatimiz şu anda kaç? 19:14'müş. Biz bunu 19:16'ya ayarlayalım. Saat 19'u 16 geçe birinci yemleme başlayacak. Geçelim 19:17'de ikinci yemlememiz olsun. Video çektiğimiz için birer dakika arayla veriyoruz. Bu normalde arkadaşlar işte sabah 8-9 gibi, öğlen 12-1 arası, akşam da 8-7-8 arasında ayarlayabiliriz. İstediğimiz zamana göre ayarlamaları yapabiliriz. Gerideki 17 idi. Bu da 19-18 yapalım. İleri bastım. Kaç saniye hazne açık kalsın dedi. 2 saniye yeterli. Açımız 30. Bunu 45 yapalım ve basalım. 16 olduğu zaman birinci yemlememiz başlayacak. Buradaki servonun açısı ve döküş zamanı ne kadar yem dökeceğimizle orantılı arkadaşlar. Onu hesaplayıp o şekilde açı ve zamanı ayarlayabiliriz. Bak, birinci yemlememiz bu şekildeydi. Şimdi 17 olduğu zaman ikinci yemlemeye geçiş yapacak.
Yem haznesinde yemimiz azaldı. Belki 3. yemlemeye yem yetmeyebilir. Biz gene servonun açıp kapandığını ve sistemin nasıl çalıştığını anlamaya çalışalım. Bunu arkadaşlar akvaryumda kullanabiliriz veya bir sokak hayvanının yemini otomatik olarak vermekte veya evimizde bulunan bir hayvanın yemini arkadaşlar saati ve dakikası dakikasına vermemize yaramaktadır. Bu hayvanlar evde biz yokken bu sistem sayesinde her gün aynı saatte yemini otomatik olarak alacaktır. Sistemimizin amacı tamamıyla budur. Herhangi bir kişiye muhtaç olmadan arkadaşlarımızın beslenmesi. Bakın ikinci yemlenmemiz de bu şekilde oldu. 3'te artık 19-18'e geldiği zaman da 3. yemlemeyi yapacak. Şu anda haznemde yem kalmadığı için ben hemen yemi takviye yapayım. Evet, haznemize yem takviyesi yaptık. Şimdi 3. yemleme zamanını bekliyoruz. Bu sistemin bir benzerinde arkadaşlar koyun yemlemesi için kullandım. 7 adet bu şekilde hazneyi yan yana koyarak koyunları yemledik. Bu da 3. zaman aralığındaki yem döküşüydü. Dediğim gibi bu yem miktarını servonun açısı ve dökme saniyesine orantılı olarak değiştirip ne kadar yeme ihtiyacımız varsa sistemi o şekilde ayarlıyoruz. Zaten arkadaşlar enerjiyi kestiğim ve enerji tekrar verdiğimde girmiş olduğumuz değerleri hafızasında tutuyor. Şimdi şurası 19 olsun. Ben enerjiyi kesip vereyim ve tekrar yapmış olduğumuz ayarlamaların otomatik olarak hafızadan geri çağrıldığını göreceksiniz. Evet, 19 oldu. Ben enerjimi kesiyorum. Tekrar enerjimi verdiğimde kayıtlarımız geri gelecektir. Tekrar ayarlara gelelim. Bakın 19, 16, 19, 17, 19, 18, 2 saniye ve 45 derecede tekrar olduğunu görmekteyiz. Şimdi gelin yazılıma göz atalım. Yazılıma geçmeden önce tekrar bir ayarlamalar yapayım arkadaşlar. Ben yazılımı anlatırken sistemimiz de bu şekilde çalışmaya devam etsin. Ayarlamaları yapalım. Ne yapalım? Saatimiz 19.21'miş arkadaşlar. 19.23'te birinci yemlemem olsun. 19.25'te ikinci yemlemem olsun. 19.27'de de üçüncü yemlemem olsun. Bu sefer saniyeyi 3 yapalım. Servonun açısını biraz azaltalım. 30 yapalım.
Ve sistemimizi başlatalım. Bu şekilde ana ekran böyle arkadaşlar. Herhangi bir ok olmadığı zaman ana ekranda şu anda saniyemiz saymakta. Yazılım kısmına geçiyoruz. Dediğim gibi ben yazılım anlatırken aynı anda da sistemin çalıştığına bakalım. Fişi çekip tekrar taktığımda girmiş olduğum ayarları geri çağırabilmek için EPROM kütüphanesi eklendi. Burada arkadaşlar saat kütüphanelerim eklendi. Zaman kütüphanesi eklendi. RTC saat modülümün reset bacağını 9'a, data bacağını 8'e ve clock bacağını 7. pine bağladığımı söyledim. Burada ise LCD ekranın bacak bağlantıları mevcut. Servo olduğu için servo kütüphanesi dahil edildi ve servoma kol adında değişken atandı. Açı adında değişkenime 90 verdim. Bu aslında önemli değil çünkü biz her yaptığımız açı ayarını EPROM'a kaydediyoruz ve kaydettiğimiz bilgiyi tekrar açıya eşitliyoruz. 1 çal, 2 çal ve 3 çal adında 3 adet false değişkenlerim var arkadaşlar. Bunlar aynı zaman diliminde girdiğinde false ve true yaparak sadece bir kere sistemin açılmasını sağlıyor. Zamanı gelince size söyleyeceğim. Gördüğünüz üzere birinci yemlemeyi yaptı ama açımız çok az olduğu için arkadaşlar yem dökülmedi. Tekrar geleyim, ben açıyı değiştireyim. 3 saniye iyiydi. Açımı şuradan arttırıyorum. Yani bu ayarı siz kendi kullanmış olduğunuz yeme göre değiştireceksiniz. Açımı 55 yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? Açıyı 55 yapınca bu şekilde yemimi daha fazla verdi. Sonra birinci yemlemenin saat ve dakikasını, ikinci yemlemenin saat ve dakikasını, üçüncü yemlemenin saat ve dakikasını EPROM'a kaydetmek için EPROM'da bir adres oluşturdum. Bekleme zamanı ve açı bilgisini de kaydetmek için arkadaşlar EPROM'da gene 56. EPROM aralığını, açıda ise 60. EPROM adresini kullanacağımı belirttim. Bir adet LED kullandığım için analog 4'e bağladım. Bekleme zamanı adında değişken oluşturdum ve 5 saniyeye ayarladım. 5000 milisaniye arkadaşlar 5 saniye denk gelmekte. Zaten bunu da tekrar gene EPROM'dan çağıracağımız için buradaki 5000'in herhangi bir önemi yok. 4 adet butonum olduğu için burada bulunan 4 adet butonlar arkadaşlar A2, A3, A1 ve A0. Pinlere bağladım. Ve bu pinlerden bilgi okuyabilmek için menü, artı, eksi ve geri adında değişkenler oluşturdum. Her bir bölüme geçmek için seçim adında değişken oluşturdum. Ben buradaki menüye bastığımda arkadaşlar seçimi bir arttırıp diğer menülere geçişini sağlayacağım. Saat bilgisini ekranda gösterebilmek için yıl, ay, gün, saat, dakika ve saniye değişkenleri oluşturuldu. Bunlar yine benim birinci yemlememin saat ve dakika ayarı, ikinci yemlememin saat ve dakika ayarı, üçüncü yemlememin saat ve dakika bilgileri burada mevcut.
Evet. İkinci yemlememiz de bu şekilde oldu. Şimdi setup kısmına geçeyim. Setup kısmında serial haberleşmeyi başlattım. LCD'min 16'ya 2 olduğunu gösterdim. Servomu 6. pine bağladığımı söyledim arkadaşlar. Burada LED'i çıkış yaparken diğerlerini giriş yaptım. Burada geri pini de giriş yapmam gerekiyordu. Sonra servomun açısını sıfıra çektim. İlk başta LED'imi yaktım ve yemleme makinesi yazısını ekranıma yazdırdım. Dediğim gibi 1'e 2 ve 3. yemleme zamanlarını EPROM'dan geri çağırarak 1. saate, 1. dakikaya, 2. saate, 2. dakikaya, 3. saate ve 3. dakikaya atadım. Sonra bekleme zamanı ve açıyı da EPROM'a kaydettiğimden dolayı tekrar bekleme zamanı ve açıyı eşitledim arkadaşlar. Yani bekleme zamanı adresinin içindeki bilgiyi aldım, bekleme zamanını eşitledim. Açı adresindeki bilgiyi alıp açıyı eşitledim. RTC kütüphanesinden gelen RTC'nin başlatma yazılımlarını yazdıktan sonra 5 saniye bekledim. Sonra RTC'nin herhangi bir hata olup olmadığını görmek için bu şekilde yazı yazıldı. Bunlar kalıp yazılımlar arkadaşlar. LED'imi söndürdüm. Burada LED yak adında bir değişken oluşturup LED simülasyonu oluşturdum. Yani 100 milisaniye LED'im yanıp sönecek. Bu da ileri geri tuşlarına bastığım zaman zaten 100 milisaniye LED'in yanıp söndüğünü görmüştük. Bunu kapatalım. Pin buldu arkadaşlar. Nerede pin bul'u görürsek biz anlıyoruz ki hangi pine basıldığını anlamamız gerekiyor. Yani pin bul değişkenine geldiğimiz zaman buraya dallanıyor ve menüye basıldı mı, artıya basıldı mı, eksiye veya geriye basıldı mı bilgisini alıyorum. Burada ileri geri butonlarına basılıp basılmadığını söylemekte. İleri butonuna bastığım zaman dediğim gibi seçimi bir arttırıyor. Bu da üçüncü yemlememdi. Tamamdır. Şimdi yazılıma odaklanalım. İleri butona bastığımda dediğim gibi seçimi bir arttırıyor. Bakın. Geri, yani ileri dediğim arkadaşlar menü. Menü tuşuna bastığım zaman seçimi bir arttırıyor. Geriye bastığım zaman seçimi bir azaltıyor. Seçim sıfırdan küçük olamaz dedim. Her bastığımda LED'i yak dedim. Elim basılıyken herhangi bir işlem yapmadım. Seçimi arttırdığımız zaman ne olacak? Şimdi ona bakacağız. Yazılım saat ayar kısmına dallanırsa buradaki yazılım devreye giriyor ve her seferinde saati bilgisini kaydını gerçekleştiriyor. Şimdi geldik ana döngümüze. Gene burada saat bilgileri oluşmakta. Herhangi bir tuşa basılmış mı? Bak, ileri veya geri tuşuna basıldıysa seçimi bir arttır. Dallanmasına geçtik. Eğer ben menü tuşuna basarsam seçim 1 artar ve seçim 1 arttığı için 0 iken 1 olur arkadaşlar. Tekrar pin bul, herhangi bir butona basıldı mı bilgisini buradan alıyoruz. Ve ne diyoruz? Geldik. Evet, artıya bastığım zaman yılı arttıracak, eksiye bastığım zaman yılı azaltacak. Ve bu bilgi, yıl bilgisi tekrar saat ayar bölümüne dallanıp yılı kaydını gerçekleştirecek. Daha doğrusu saat ayar bölümüne her gittiğinde saat, dakika, yıl, ay, gün, saat, dakika şeklinde kayıtların hepsini gerçekleştiriyor.
Aynı şekilde arkadaşlar 2'de aya bir kere bastığım zaman seçim 1 olur. Bir daha basarsam seçim 2 olur. Bu seçim 2'de de ben ay bilgisini değiştiriyorum. Şöyle ki bakın seçim 1. Şu anda seçim 2 oldu. Buradan ay bilgisini değiştirebiliyorum. Bir daha basarsam artık gün bilgisine gelir. Gün bilgisini değiştiriyorum. Seçimim artık 3. Burada da seçim 4'e bastığım zaman dediğim gibi arkadaşlar saati 1 arttırıp 1 azaltıyor. Sonra seçim 5 olduğunda, yani ben bunu her bastığımda seçimi 1 arttırdığı için bir daha bastığımda seçimim bakalım 5 oldu ve dakika bilgilerini ayarladığımı söyledim. Sonra seçim 6 olduğunda bakın seçim 6 buraya geldik ve burada ise birinci yemleme zamanı zaten ekranımda yazmakta. İlk başta saat ayarını giriyorum. Bir daha basarsam arkadaşlar ki bakın saat ayarını burada 1 saat 1 saat adres EPROM'daki yerine kaydını gerçekleştirdim. Seçim 7 olduğu zaman ne yapıyorum? Birincinin, bakın birinci yemlemenin artık dakikasını ayarlıyorum. Şurada dakikayı arttır, dakikayı azalt. Bunu da yaptıktan sonra artık bir bastığımda tekrar menüye seçimim 8 oldu. 8'de ise ikincinin saatini ayarlıyorum. İkincinin saatini buradan arttırıyorum, buradan azaltıyorum. Bilgilerim burada. İkinci yemleme zamanı diye ekranda yazdı zaten. Tekrar basıyorum. Artık ok bakın dakika bölümüne geçti. Yani 9'dayım şu anda. Gördünüz mü? Ok şurada dakika bölümüne geçti arkadaşlar. İkinci yemleme zamanı. Yani ikinci yemlemenin artık dakika bilgisini buradan ayarlıyorum. Ve dediğim gibi her seferinde de kendi ilgili adresine girmiş olduğum değeri kaydını gerçekleştiriyorum ki sistem tekrar enerji kesilip verildiğinde bilgileri tekrar teker teker girmeyeyim diye. Sonra 10 oldu. Seçimim 10 oldu arkadaşlar. 10 olduğu zaman da 3. yemleme zamanının saat bilgisini değiştiriyorum. Buradan 3'ün saatini arttırıp azaltabiliyorum. Yani 23'ten büyük olamaz, 0'dan küçük olamaz. Burada görmüş olduğunuz yazılımların hepsi zaten birebir tekrarı. Tekrar bastım. Neye geldi? Seçim 11'e geldi. Burada ise bakın 3'ün dakikasını değiştiriyorum. Arttırıp azaltabiliyorum. Sonra ise tekrar ben seçime bastım. Buna bastım. Yemleme süresine geçti. Bakın burada da bekleme zamanını bir arttırıp bir azaltıyorum. Yemleme süresi ekranda üstte yazıyor. Şurada bekleme zamanı yazıyor. Yani 3'müş. Ve sonunda da saniye yazısını burada yazdırıyorum. Ve tekrar bekleme zamanında bekleme zamanı adresin içerisine kaydını gerçekleştiriyorum.
Geldim, tekrar bastım. Artık servonun açısına geldim. Servonun açısı da bakın artı yaptığım zaman servonun açısı değişiyor. Eksi yaptığım zaman servonun açısı eksi yönde değişiyor. Ve servo açısı da ekranımda yazıyor. Açı bilgisi burada gözükmekteyken derece açısı da burada yazıyor arkadaşlar. Ve aynı şekilde gene açımı açı adresinin içerisindeki hücreye kaydını gerçekleştiriyorum. Ve en sonunda da tekrar hepsini 1 çal, 2 çal, 3 çalı false'ye çekiyorum. Şimdi bunu niye çektiğimi birazdan anlayacağız. Geldim. Burası tamamıyla saati kaydetme yazılımı. Burayı da kapatıyorum. Gelelim şuraya. Şimdi ben birinci yemlemenin saatini ve birinci yemlemenin dakikasını ayarladım. Eğer güncel saatimle birinci yemlemenin saati tutuyorsa ve güncel dakikamla birinci yemlemenin dakikası tutuyorsa ve aynı zamanda bir çalım false ise. Bu niye ayarlandı? Burada eğer ben false'ye yazmasaydım birinci yemleme bir dakika boyunca açık kalacaktı. Döngü her zaman buraya girecekti. Ben bu döngünün bir kere çalışmasını istediğimden ilk başta false'yi çektim. Sonra arkadaşlar yemleme yapıldı ve artık true'ya çektim. Bir daha saat ve dakika birbirini tutsa bile burası true olduğundan buraya giriş yapmayacak. Yani her ayarladığım saat diliminde bir kere yemlemesini gerçekleştirecek. Bekleme zamanında 1000 ile çarptığım zaman artık milisaniyeyi saniyeye çevirmiş oluyorum. Ne yaptık? Birinci yemleme zamanı dedi. True'ya çektim. Açıyı ayarlamış olduğum açıyı getirdim. Servonun açısını. Ve bu kadar da bekleme zamanı zaten ben tekrar girdiğimden bu kadar da bekleme yaptı. Anlatabildim mi? Bir böyleydi. 2 de aynısı zaten arkadaşlar. 2'de de herhangi bir fark yok. Tekrar 2'yi çalı true'ya çevirmem gerekiyor ki aynı saat diliminde bu yazılıma sadece bir kere girsin. Peki biz bunu true'ya çevirdik. Ne zaman false'ye çevireceğiz ki buraya tekrar girsin? Saatimiz aynı olsa bile dakikamız burası güncel dakika olduğu için sürekli ilerleyecek. Ama 3. dakika bizim hep ayarladığımız dakika. Yukarıda ne diyorum arkadaşlar? Güncel dakika eğer birin yemleme dakikasından farklıysa bir çalı false'ye döner. Güncel dakikam ikinci dakikanın değerinden farklıysa 2'yi false'ye çevir. Güncel dakikam 3. yemleme dakikasından farklıysa 3'ü false'ye çevir. Bu döngü sayesinde artık ben sabah 8'e ayarladığımda ilk yemlemeyi sabah 8.00'da bir kez yemleyecek ve artık 8.001 olana kadar tekrar içerisine girmeyecek. Ki zaten 8.001 olduğunda benim ayarlamış olduğum saatim kaçtı? 8.00'dı. Artık bir daha içerisine girme ihtimali yok. Gün döner, tekrar sabah üzerinden 24 saat geçer. Tekrar 8'e geldiğinde artık 24 saat geçene kadar şurada false'ye döndüğünden tekrar burası false'ye çeker ve true'dan işlemini devam ettirir. Umarım anlatabilmişimdir. False ve true değişkenleri bu yazılımda çok önemli. Bir kere çalıştırmam için benim bunu yapmam gerekiyordu.
Sonra bekleme zamanından sonra servomu sıfıra çektim. Yani kapattım gene ağzını, ledimi söndürdüm. Burada ise güncel saat ve tarih bilgilerini almaktayım. Şöyle geldim. Bakın 4, işte 5, 6, 7 her saniye sayması buradan sürekli dallanma yapmasına arkadaşlar. İlk başta tarih bilgisini almak istemişim. Ne demişiz? Tarih bilgisini al. Pardon, saat bilgisini almışım ilk başta. Daha doğrusu şöyle kapatayım. Evet. Yazılımda ilk başta tarihe atlıyoruz. Tarihte ay ve günü alıp ekranıma yazdırıyorum. Sonra sırada ise saat bilgisi var. Saat bilgisini buradan alıyorum. Ne diyorum? Bunlar kütüphaneden gelen bilgiler. Kütüphane içerisinden gelen bilgileri alıp ben kendi güncel değişkenimin içerisine atıyorum. Saat, dakika, saniye şeklinde. Artık saatimin içerisinde güncel saat bilgisi, dakikanın içerisinde güncel dakika, saniyenin içerisinde de güncel saniye bilgisi mevcut. Sonra seçim sıfırdayken bu ekran gözükmekte. Bakın seçim sıfırdan farklı. Yani bir kere bastım, artık seçim sıfırdan farklı. Dikkat ettiniz mi? Saniyemiz artmıyor ve burada bir ok işareti çıktı. Yani diyorum ki seçim 1 ise ok işaretini sola getir ve yılı değiştireceğimi söylüyorum. Tamam. O ayarı da buradan yapıyorum. Seçim 2 ise bakın ok işareti bu tarafa döndü. Ve şuraya geldim. Seçim 2 ise ok işareti tekrar bu tarafa verdim ve 9'u 2 ok işaretinin arasına aldım. Yani bu ok işaretinin ayarları da buradaki yazılımdan yapılmakta. Bastım. Ok işareti sürekli ileri doğru gider. Arkadaşlar onların yazılımı da burada mevcut. Bu da zaten tekrar RTC saat modülünün kalıp yazılımlarından bir tanesi. Bu şekilde projemi tamamlıyorum ve yazılımda bu şekilde anlatmış oldum arkadaşlar. Tamamdır. Bu projeyi dediğim gibi akvaryum balıklarını yemlemekte kullanabiliriz. Kedi ve köpeğimizi otomatik kendisi yemlemesi için evimizde kullanabiliriz. Biz hayvanları bırakıp bir yere gittiğimizde yemini kim verecek düşüncesini burada atıyoruz. Sadece cihazımızı ayarlayıp günde 3 öğün hayvanlara yemlerini veriyoruz. Bunun bir değişini ben bu görmüş olduğunuz sistemde arkadaşlar 7 adetini yan yana koyduk. Bir koyun yemleme mekanizması yaptık. Her bölümde ayrı bir yem bulunmaktaydı. Bu şekilde arkadaşlar. Ve kullanıcı buradan zamanı ayarlıyor. 7 bölmeden de farklı yemler sisteme dökülüyor hazneye ve koyunlar da o saat diliminde gelip yemlerini yiyorlar. Açı ve saniye ayarıyla da kaç koyunun varsa o şekilde açısını veya saniyesini arttırarak dökülen yem miktarını da arttırmış oluyoruz. Sonra bunu nerede kullanabiliriz? Bir sosyal sorumluluk projesinde kullanıp bu cihazları çoğaltıp arkadaşlar herhangi bir dükkan önlerine veya istediğimiz belirlediğimiz bir yerlere bağlayıp enerjisini verdiğimizde günde 3 öğün dışarıdaki hayvanları da besleyebiliriz. Tamamdır arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.